Bismillahirrahmanirrahim. Bir ömür hikayesini anlatacağız. 60 katlı bir binada oturan iki arkadaş vardı. Bu iki arkadaşın odaları 60. katta bulunuyordu. Binanın asansörü bozuk olduğu için binaya çıkmak zorunda kaldılar. Bu iki arkadaş ilk 20 katta mutluluk, sevinç, neşeden bahsedeceklerdi. İkinci 20 katta sefalet, mücadeleden bahsedeceklerdi. Üçüncü 20. katta hüzünden bahsedeceklerdi. Binanın 60. katına vardıklarında binanın anahtarını birinci katta unuttuklarını hatırladılar. İşte hayat da böyle. İlk 20 yılda mutlu, neşeli ve sorumsuzluk. İkinci 20 yılda sefalet, mücadele, yorgunluk. Üçüncü 20 yılda hastalık, üzüntü, stres. Önemli olan bu hikayede ömrün anahtarını ilk yılda unutmayalım arkadaşlar. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.